Sizinle birlikte kolayla suyu karıştırıp içeceğim.
Bekle, ben de geleceğim videoya.
Kolanın tadına bakıyorum.
Onun tadı çok güzel. Ben daha yeni içtim. Kamera çok kötü.
Çok güzel.
Abi şöyle.
Yok. Kamera kötü gösterebiliyor olabilir. Hadi deneyelim. Suyumuz burada.
Arkadaşlar ben de varım, bekle ben de yaptım. Bekle ben buna bir su doldurayım.
Kolayı dök. Anam bu ne oldu lan böyle? Çaya benzedi.
Abi çok doldurma dedim. Bakın ben böyle bu kadar şuraya kadar doldurdum.
Bismillah.
Abi bekle ikimiz deneyelim.
3, 2, 1. Bismillahirrahmanirrahim.
Benimki normal. Benimkine baksana. Çaya benzemiş bu.
Çok kötü, denemeyin.
Arkadaşlar deneyin. Ama şu elin sallanan elim var ya işte onu ben hiç sevmedim. Allah abi bir tadına baksana. Çek çek. Çek bir. Ben döktüm valla çeşmenin içine. Ben valla çeşmenin içine döktüm. Mandalina yiyeceğim.
Hiç denemeyin arkadaşlar. Çok kötü.
Arkadaşlar öbür videoda da bu mandalinayı deneyeceğiz. Yeşil. Ne fark?
Pardon.
İçi yeşil turuncuymuş.
Pardon.
Neyse öteki videoda da deneyiz.
<laughs> Ben gidelim. Goril Faruk. Hadi görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın.